Ege Üniversitesi Fen Fakültesi Biyokimya Bölümü tarafından düzenlenen ikinci. Kariyer Günleri ve Bitirme Projeleri Sergisi etkinliği kapsamında sektör temsilcileri sunum yaptı. Özel sektörde ve kamuda iş alanları bulan eski mezunlar öğrencilerle tecrübelerini paylaştı.
Kadro boşaldığı zaman ben biyokimyager olarak başladım orada. Ee, hani hep küçük hedeflerle başlamalısın deniliyor. O zaman e, maaş beş yüz yirmi iki T L idi ve yirmi iki lirası da yemek parasıydı.
Etkinlikte Biyokimyagerler Derneği Başkanı Sertaç Kaftan, Serhat Demirkol, Çağla Akmemiş, Çağlar Özdemir, Pınar Dövyap, Murat Ekremoğlu, Muhammed Zorlu ve Raşit Bostancı sunum yaptı.
Yani eğitimimin yanında sosyal aktivite olarak o toplulukta bilfiil e, çalıştım.
Konuşmacılar konferansta C V gösterebilmek, öğrenme ve adaptasyon süreci, özgüvenli olmak ve hedef belirlemek konuları üzerinde durdu.
Yine. Ee, e, arkadaşlarım dedi yine e, biz mezun olduğumuzda çok tanınmıyordu bölüm.
Özel sektör hakkında tecrübelerini paylaşan Klavin Kozmetik sahibi Çağlar Özdemir, genç biyokimyagerlere C V'lerinin yanında tez konularını ve aldıkları derslerin içeriği konusunda bilgilendirme eklemelerini tavsiye etti. Fark yaratmanın üzerinde duran Özdemir, niçin yapıyorum, bir faydası olacak mı ve bunun sonucunda ben ne yapacağım sorularının cevaplanması gerektiğini belirtti.
Ee, e, arkadaşlarım dedi yine e, biz mezun olduğumuzda çok tanınmıyordu bölüm. Mülakata giriyoruz yüksek lisansa. E, hoca beş şey soruyor. İki yıllık mezun musunuz? Çok karşılaştık bununla. Ama daha sonrasında bunu hani yendik çünkü şey, e, içindeyken fark edemiyorsunuz belki ama hani daha sonrasında eğitim gerçekten burada çok iyi olduğunu hani hocalar da söylüyor oradaki.
Ege Üniversitesi Biyokimya Bölümü Başkanı Profesör Doktor Nurdan Pazarlıoğlu tarafından azmin zaferinin gerçek bir örneği olarak gösterilen Muhammed Zorlu, biyokimyagerlerin adli tıpta yer edinmenin zorluklarından bahsetti.
Konusunda hani biraz çalıştım.